İYİ Parti kurulduğu günden beri Türkiye'ye yeniden demokrasiyi getirmeye, yeniden hukukun üstünlüğünü sağlamaya, yeniden bu adaleti Türkiye'de inşa etmek için kuruldu. Bunu her zaman ifade ettik. Kayseri'de ve tüm Türkiye'de bütün insanlar gördü ki bizim delege seçiminden tutun da ilçe başkanlıkları, il başkanlıkları ve şimdi de milletvekilleri seçimleri yapılıyor. Bunun tamamında mümkün olduğu kadar üyemizin, halkın katılımıyla bunu gerçekleştirmeye çalıştık. Milletvekilliği seçimi var önümüzde. Bu seçimleri biz başkaları gibi temayül yapıyormuşmuş gibi falan yapmıyoruz. Tüm üyelerimizin katılımıyla bugün bir seçim gerçekleştiriyoruz ve bu seçimde açık bütün üyelerimize e, sanırım şu anda Kayseri'de sadece kırk yedi tane milletvekili aday adayımız bu seçime katılıyor. Aslında başvurumuz biraz daha fazla. Fakat bazı arkadaşlarımız kamudan gelenler veya evrağını tamamlayamayanlar diye katılamayanlar var ama kırk yedi kişi bu seçime katılıyor. Ben de milletvekili olarak kendimi geri tutmadım. Katılma gibi bir zorunluluğum olmadığı halde bu seçime geldim, katıldım. Her zaman A K P'nin C H P'yi eleştirip bin dokuz yüz ellilerde açık oylama, gizli tasnif dediğini bugün onlar yapıyor ya, öyle yapmayacağız. Burada herkesin gözü önünde bütün adayların ve milletimizin sonuçları da açıklayacağız. sekiz bin beş yüz civarında şu an üye var ama Ramazan'dayız. Ee, insanların işi gücü var, bugün cumartesi. En yüksek seviyede katılımı sağlamaya çalışıyoruz. Onun için mesajlar attık. Bütün üyeler kendiyle alakalı, pardon üyeler diyorum, vekil adayları bildirimler yaptı. İlimiz bildirim yaptı. Benim beklentim dört bin beş bin civarı katılım olur diye ben tahmin ediyorum. Bir muhalefet milletvekili olarak Kayseri'de on milletvekili arasında e, nasıl bir performansa sahip olduğumuzu tüm Kayseri beş yıl gördü. Türkiye'de gördü. Ben e, öyle bir iddia sahibi değilim. Onun yani sandıktan çıkmadan bir şey diyemem ama şunu insanlar görsün ki girme zorunluluğu olmadığı halde gelip de temayüle giren, ön seçime giren tek milletvekiliyim. Ben kendime güveniyorum. Kendime güvenmekten çok yaptığım şeyler arkada ve insanlar bunu görüyorsa ne mutlu bana.